Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok farklı bir videoyla karşınızdayız. Şimdi Wolf Team'in getirmiş olduğu yeni yamada çok farklı bir şey getirmişler. Şimdi gerçekten duygulanabileceğiniz bir şey. Eski karakterler, kusura bakmayın siz konuşuyorum. Şu an gece vakti bir video çekiyorum. Video geçmeden önce videoyu izleyen tüm kardeşlerimden tek bir ricam var. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bak, abone olmak ücretsiz, like atmak ücretsiz, beni mutlu etmeniz ücretsiz bir şey yani. Bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz ve böyle gazla böyle
Amına koya koya
video atmaya devam edeceğim. Şimdi Fatih hoş geldin sen de.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Fatih'in kanalında bir tane ne vardı?
50K JP çekiliş abi.
50K JP çekilişi. 50K JP isteyenler Fatih'in kanalındaki videoyu izleyerek çekilişe katılabilirler. Size göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eski karakterler arkadaşlar. Çok güçlendirildi diyorum bak.
güçlendirildi.
Çok güçlendirildi. Birazdan bunu size kanıtlayacağım. Fatih sende ne vardı?
Bende askeri var abi, artı 4.
Bak artı 4 askeri. Şimdi arkadaşlar oyuna geçtik dediğim gibi
Rica ediyorum, like atıp abone olmayı unutmayın.
böyle yine eskisi gibi içerikler üretmeye başladık. Bugün YouTuber Fatih kardeşimizi buldu içeriği. Gayet güzel bir içerik.
YouTuber Fatih.
Şimdi Fatih gelmiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an oyunda herkesin uzun zamandan beri kullanmış olduğu ve full şekilde bu karakterlerle oyun oynadığı bir oyundayız. Şimdi kurta da acaba bunu etiketliler mi?
Aynen abi.
Bir kükte. 1, 2.
Tamam gidelim abi.
Tamam 2 arkadaşlar. Şimdi bakalım bunun kurtunda da etki etmişler mi? Şimdi insanını gördüğünüz zaman şaşıracaksınız. Gerçekten
Abi 3 vuruş ya.
abi kurtu bile etkilemiş lan.
Ama senin sırtında ne vardı? Benim sırtımda diriliş dövmesi kalmış abi.
Arkadaşlar hızlıdan dövmeyi değiştirdik. Geldik hemen Fatih'le. Fatih küklesene. Ha, aynen tamam.
Aynen dövme farkı varmış abi bayağı bir.
Aynen. Aynen. Dövmenin farkı var arkadaşlar. Onu sonradan yaptık. Kurt olarak aynı. Ama body'ye vursak mesela bir kurt ol tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 12. Arkadaşlar 12 body. Yani kurtlar aslında kullanabileceğimiz kurtlar değil de. Bir de kurta kurta test edeceğiz şimdi. Sen şimdi bana body'ye vur.
Tamam. 1. Abi fazla gitti herhalde abi.
Yo şey gitti.
<clears throat> Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir de kükredim. Yani
13 vuruş yazıyor altta. Ben sana orada 2 tane vurdum ha abi. Ama.
olabilir. Neyse arkadaşlar ya hemen hemen aynı. Şöyle yapalım.
Aynen.
Bir kurt ol. Hangimizin kurtu daha güçlü bir bakalım ona. Tamam.
Tamam.
Full şu an. Şöyle bir. Ölmüyor amına.
Yok. 171 can var abi. Tam Bir can kaldı.
Ölmüyor arkadaşlar. Şimdi birazdan kafayı test edeceğiz. Easy. Bak easy. Şimdi sen bana kurt takla at takla.
Takla mı atayım mı?
Ağzıma sıçtın.
Bunun kurdu biraz daha şey abi.
Bunun kurdu taşaklı. Taşaklı bir kurt. Şimdi arkadaşlar gelelim, çok uzatmanın bir manası yok. Hemen sizi bir gövde testine çağıralım. İlk başta gövde arkadaşlar, yavaş yavaş. Yavaş yavaş, heyecan yapmayın. Sürprizi sona saklayacağım. Bir.
Abi benim canım az ama.
Tamam sen bana bir body dene o zaman.
<clears throat> Tamamdır. Şu kemerin olduğu bölüme sıkıyorum abi.
Göbeğimi sık.
<clears throat> Tamam bebeğini sıkıyorum abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yani 11 vuruş yaptı. Bir tane fazladan iki tane vurdum.
10. Aynen.
Tamam sen canını fulle bir.
Hay canım full abi.
Kaldır şeyi, silahını. Havaya doğru kaldır. Havaya bak.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7 vuruş mu? 8 vuruş.
Varan 1.
He?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 vuruş diyelim. Aşağı 9 diyor. 9 diyelim. 9, 11, yine 3 mermi fark var. Şimdi ayağa deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vuruş. Lan bu kadar nasıl fark eder bu ya? Yok artık ya. Eski karakterlere bak. Ne yapmış bu kamiller? Sen sık bacağıma. Sık ayağıma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 abi.
Her yer 11 anladığım kadarıyla. Şimdi gelelim kafa testine. Gel. Arkadaşlar can alıcı noktaya gelmiş bulunmaktayız. Hazırsanız. Canı full değil mi?
Sen full abi. <clears throat> Bir can kaldı abi.
Bir can mı kaldı? Bir dakika dur.
Aynen.
Olmadı arkadaşlar. Bir dakika, istediğimiz gibi olmadı.
Vurdum bir can.
Bir saniye, yanlışlıkla iki tane sıktım. Şimdi kaç can?
Bir daha vur abi. Bir can abi. Bir can.
Arkadaşlar şimdi bir de bana vur.
Kaç can abi?
Arkadaşlar 147 can.
<clears throat> Bir de şunu da vuracağım abi. Onu da öldüm. Bir tane daha bununla vuralım abi.
Dur bir de.
Şu Legend Royale var ya.
Ha bir tane daha onunla vur.
Vuruyorum abi.
Vur. 153 can. Bir dakika ben sana Legend'da vurayım bir. Daha demin ben sana Legend'da vurmadım ha. Oğlum Legend'da şey arasında çok.
Bir canım var. Bir canım var. Atlayayım geleyim.
Tamam. Hiç atlamana gerek yok. Hızlıdan öbür tarafa yolluyoruz efendim.
Halı kilim yolluk kenarına ovalak çekilir.
Oğlum nasıl oluyor bu amına koyayım?
Anladığım kadarıyla onda bir can bıraktıysa bunda galiba bir dakika dur bakayım.
Ben kafam karıştı benim şimdi.
Teke gidebilirsin. Kaç can?
4 can abi.
Oğlum nasıl oluyor bu amına koyayım? Ben kafam karıştı benim şimdi.
4 can kaldı. Bu silahla, şu elindeki silahla sıkınca 4 can kaldı. Daha iki silahla bir can bıraktı.
Bende de tam tersi oldu.
Royal var ya.
Ben de bunu sık... Ha, tamam neyse.
Aha.
Şimdi başka tanıtmadığımız bir şey kaldı mı?
O diğer karakter vardı ya, bunların kafa oranları bayağı yüksek abi.
Aynen arkadaşlar, bir de büyük ihtimal ekipman takıyorsunuz ya. Yani baştan sona ekipman taktığınız için her yerdeki zırh oranı aynı olduğunu.
<clears throat> Tamam.
1, 2, 3, 4. Nasıl kocaman götüm var lan Fatih.
Abi aynen.
Maşallah. <laughs> O nasıl bir göt lan?
Şimdi seninkini göreceğiz abi bakalım.
Bir dakika, bir daha dön, harbiden ne bir dakika bir dönsene Fatih. Düz dur, düz dur.
Domalım abi az.
Ay amına koyayım, squat yaptırmışlar lan. Harbi karakterin götü böyle squat yapmış olarak geliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha abi.
Arkadaşlar ya arada
Hepsi her yerden 10-11 yiyor abi bu.
ya büyük ihtimal full ekipman var ya. İşte koluna takıyorsun, dizine takıyorsun, eline takıyorsun.
Aynen. Zırhlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arada dağlar kadar fark var. Ama kurt konusunda tabii oynamak isterseniz kurt oynanacak kıvamda değil ve buna kurta bir şey yediremezsiniz. Buz kurt takayım, şunu takayım falan olmaz. O yüzden sadece insana girerken bunu takacaksınız ve şöyle bir şey var. Şey yapmışlar. Şu an zaten oyuna şey yapan arkadaşlar şeyi yasaklamış. Şu an bazı odalarda, ana ben nasıl şimdi? Bazı odalarda 330 yasaktır yazıyor. Yani benim karakterden. Şimdi aslında bunu yasaklamasınlar. Kimse bunu yasaklamasın. Bunu öldürebilecek bir sürü silah var. Yani farkındaysanız daha deminki 2 yedi kafadan ama işte arada can farkı var arkadaşlar. Ama tansiyonu düştü karakterin. Dedim ha?
Tansiyonu yükselteceğim abi şimdi. Tansiyonu yükselteceğim şimdi seni.
Yükselt bakayım tansiyonu.
Oha abi tarama olmaz ki.
Olur olur. Mis gibi olur. Oğlum benim karakterim ilk karakter lan. Severiz. Arkadaşlar dediğim gibi videoda like atarsanız sevinirim.
Videoya like atın. Kanala abone.
Abi bir dakika dur dur dur. Fatih bir şey denemedik. Bir. Bak aklıma yeni geldi.
Ne diyorsun abi?
Bana bir kurtta bir takla at bakayım, kaç takla öleceğim.
Ha.
Oo güzel, tek takla yemiyor. Şimdi sana denemenin bir manası yok çünkü bizim kurt çok iş görmüyor.
Aynen o yok, onun şeyi iyi değil. İnsanda güzel abi.
İnsan da iyi.
İnsanı güzel.
Acaba mesela bizim şeye karşıdaki kurta şu an dirilişi kaç vuruş yapsak?
Abi şimdi bu <clears throat> bir iki kere daha güncelleme gelecekmiş herhalde oyuna.
Ha.
Belki o diğer yeni gelen güncellemelerle onları da ayarlarlar. Kafa yedim ha. Videolarım var bir sürü de hepsi duruyor ha. Hepsi editlenecek.
Abi tek şey atacağım, video koysana diyor. <laughs> Ulan Fatih. Vallahi kurta dalarım sana ha.
Çok bir işe yaramıyor abi.
Ya bunların <clears throat> şeyleri çok büyük ya.
Arkadaşlar.
Kafaları büyük. Askerilere göre kafaları bayağı büyük ama sağlam yani şey. İnsanı bayağı sağlammış. Beğendim. Artık bunlar da kullanırız. Artık bunlar kullanacak herhalde ya oyunda.
Neyse. Aynen arkadaşlar, ben bunları kullanmanızı öneririm. Çünkü etrafta bunları gördüğüm zaman ben mutlu oluyorum. Eskiye dönüyorum. O yüzden umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda Wolfteam'in bir ara öyle sloganı vardı arkadaşlar.
Eskiye dönüyoruz.
Wolfteam eski, biz deliye dönüyoruz tarzında.
Aynen.
<laughs> Çok iyi bir slogan. Neyse, umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşçakalın.